Öfkemizi kontrol etmede giderek zorlandığımız bir gerçek. Bakınız, hemen her geçen gün evde, toplumsal ortamda kendimizi kontrol edemediğimizi gösteren pek çok davranış örnekleriyle maalesef karşı karşıyayız. Peki özde ne var? Özde insanın kendi dürtülerini kontrol etmesi konusu var. Dürtülerin kontrol edilmesinde mümkün olduğunca bireyin, insanın konulara daha yukarıdan, geniş bir perspektifle, daha objektif bakması gerekir. Malum kutsal kitabımızın ilk emri okudur. Tüm kainatı, insanı, zamanı, dünyayı okumak, ona anlam vermek bizim çok önemli bir ihtiyacımız. İşte bu ihtiyaç yeterince giderilemediği için, yani insan içinde yer aldığı dünyayı, evreni, alemi, o milyonlarca yıl ömrü olan alemi anlayamadığımız için bu alemin bir küçücük parçası, zübdesi olarak, özü olarak kendimizi yeterince tanımadığımız, anlam veremediğimiz için öfkelerimizi, öfke potansiyelimizi e, kontrol etmekte zorlanıyoruz. Bu bakımdan yeniden insanı anlama, yeniden kendimizi bilme çabası içinde olmamız e, öfkemizi kontrol bakımından da önemli ve değerlidir.